Tamam mı?
Bu çocuğu.
Oğlum bura nere lan?
Amına koyayım.
Lan bura nere? Bura nere?
Amına koyayım lan. Bu çocuğu.
O neredesin? Neredesin?
Ya dolap.
Bu ne kanka? Amerikan dolapları gibi. Dolapları gibi. Ananı sikeyim! Aa! Aa! Ne oluyor? Ne oluyor? Lan bu ne bu ne? Bu ne? Bu Orada. Al geliyor dışarıda geliyor. Ananı sikeyim.
Aga bu ne yapayım ben bunu amına koyayım ya?
Ananı sikeyim. Bu ne kanka? Çok korkunç, çok korkunç.
Kanka.
Bak şurada seni bir kurtar, seni kurtar. Yaptım, yaptım. Geliyor, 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 geliyor.
Nereden, Nereden geliyor?
Önümüzden, önümüzden. Geliyor, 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 kaç. Geliyor, geliyor, kaç.
Ben bunu niye alamadım amına koyayım? Koş, koş,
Ah, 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 ah. Kaç, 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 kaç.
Hayaller kurardık gelecek.
Orospu.
Adımı nereden?
Kaç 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 kaç.
Reis bizi bir sal amına koyayım ya.
Kanka ayrılmamız lazım. Ayrılmamız lazım.
Kaç parça? Kaç parça?
<laughs> Aşağıda ne yapıyorlar?
Uçak düşürüyorum amına soktu.
Uçak düşürüyorum. Amına koydum.
Nerede lan?
Ne oluyor? Çıktım oyundan.
Acımasız yaşam yeterince büyüdük. Hevesten vazgeçe kadar. Bıktım akbabadan. Vurduğum.